Diferansiyel kavramıyla integral konusuna giriş yapıyoruz. Türevi verilen bir fonksiyonun türevi alınmadan önceki asıl fonksiyonunu bulma işlemine belirsiz integral denir. Asıl fonksiyonu bulmak için türevinin hangi değişkene göre alındığını bilmemiz gerekir. Bu da diferansiyel kavramı yardımıyla olur. F fonksiyonu A'dan R'ye tanımlı bir fonksiyon için her x eleman A için türevli ise burada d bölü dx fx fonksiyonu fx'in türevi demektir. D parantez içinde fx eşittir fx'in türevi çarpı dx ifadesine de f fonksiyonunun her x eleman a noktasındaki diferansiyeli denir. Özet olarak fonksiyonun diferansiyeli fonksiyonun türevi ile türevinin değişkeninin çarpımına eşittir. Y eşittir x kare artı 3x ifadesinin diferansiyeli aşağıdakilerden hangisidir? Burada ilk olarak y eşittir x kare artı 3x'in türevini aldığımızda dy bölü dx eşittir x kare artı 3x'in türevi, bu da eşit olacak. İçler dışlar çarpımı yaptığımızda dy eşittir x kare artı 3x'in türevi çarpı dx'tir. İşte buradaki dy bu ifadenin diferansiyelidir. İfadenin diferansiyeli eşit olacak. X kare artı 3x'in türevini alıyorum. 2x artı 3'tür. 2x artı 3 çarpı dx'e. Dy y'nin diferansiyeli. 2x artı 3 ifadenin türevi. Dx ise türevin değişkeni ve verilen ifadenin diferansiyeli D seçeneği olur. Y eşittir 3x küp artı 1 ifadesinin diferansiyeli aşağıdakilerden hangisidir? Verilen ifadenin türevini yazıyorum. Dy bölü dx eşit olacak. Parantez içinde 3x küp artı 1'in türevine. Burada türevin değişkeni dx'i türevle çarptığımda dy eşittir 3x küp artı 1'in türevi çarpı dx olur. Dy y'nin diferansiyelidir. Buna göre dy eşittir 3x küp artı 1'in türevi de 9x karedir. 9x kare çarpı dx de y'nin diferansiyelini verir ve doğru cevap A seçeneğidir. Fx eşittir 2x kare artı x eksi 5 ifadesinin diferansiyeli aşağıdakilerden hangisidir? Fx'in diferansiyelini bulabilmek için fx'in türevini alıyorum. Dfx bölü dx eşit olacak. Fx fonksiyonunun türevine 2x kare artı x eksi 5'in türevine eşit olacak. Burada türevin değişkenini fonksiyonun türeviyle çarpıyorum. Dfx, fx'in diferansiyeli eşit olacak. Fx fonksiyonunun türevini alıyorum. 4x artı 1 çarpı dx'tir. Ve şıklara baktığımızda doğru cevap C seçeneği olur. D parantez içinde x üzeri 5 ifadesinin eşiti aşağıdakilerden hangisidir? Burada türevin gösterimini biraz hatırlayalım. Dy bölü dx, daha sonra dfx bölü Dx, d bölü dx fx, bunların hepsi x değişkenine göre türevdir. Bundan dolayı burada d parantez içinde x üzeri 5'e fx dersek bu ifade dfx olur. Diferansiyelini aldığımda d parantez içinde x üzeri 5 bölü dx eşit olacak fonksiyonun türevine, yani x üzeri 5'in türevine. Burada türevin değişkeniyle ifadenin türevini çarptığımda d parantez içinde x üzeri 5 eşit olacak. X üzeri 5'in türevi 5 x üzeri 4 çarpı dx olur. Doğru cevap B seçeneğidir. Şimdi de integral kavramına bakalım. Belirsiz integral almada türevi ya da diferansiyeli verilmiş olan bir fonksiyonun kendisini bulma işlemidir. Yani ters türevidir. Burada bize fx fonksiyonunun türevi tx olarak verilmiş olsun. C de bir reel sayı iken fx'in türevi eşittir tx olsun. Burada integral tx dx yani integralin diferansiyeli eşit olacak. Fx burada fonksiyonun kendisi, anti türevi veya ilkeli de denir. Artı c de integrasyon sabitidir. C elemanıdır, reel sayı olmak zorundadır. İntegral alma türev almanın tersi olduğu için türev alma kurallarının iyi bilinmesi gerekir. Soruyla devam ediyoruz. Parantez içinde integral x kare dx'in türevi ifadesinin eşiti aşağıdakilerden hangisidir? Parantez içine baktığımda integral x kare dx var. Burada sormamız gereken soru bu ifade. Bu ifade içindeki x kare neyin türevidir? X karenin neyin türevi olduğunu düşünüyoruz. X kare x küp bölü 3'ün türevidir. Yani x küp bölü 3'ün türevini aldığımızda bu x kareye eşit olur ve artı bir tane de integrasyon sabitimiz olacak. Artı c. Demek ki integral x kare dx ifadesi x küp bölü 3 artı c anti türevidir. Parantez içindeki ifadenin anti türevini aldığıma göre yazıyorum. X küp bölü 3 artı c'nin şimdi parantez içinde türevi vardı. Bu ifadenin türevini aldığımda da x kare olur ve doğru cevap A seçeneğidir. D parantez içinde integral x üzeri 4 dx ifadesinin eşiti aşağıdakilerden hangisidir? İfadeyi yazıyorum. D parantez içinde integral x üzeri 4 dx eşittir diyorum. İçerideki ifadenin anti türevini alacağım. D parantez içinde içerideki fonksiyonun anti türevi x üzeri 5 bölü 5 artı c'dir. Bu ifade de eşit olacak. Şimdi buradaki fonksiyonun diferansiyelini almam gerekiyor. Bundan dolayı içerideki ifadenin x üzeri 5 bölü 5 artı c'nin türevi çarpı dx'ten bu ifadenin diferansiyelini aldığımda da eşittir diyorum. İçerinin türevi x üzeri 4 çarpı türev değişkeni dx'tir. Soruda verilen ifadenin eşiti x üzeri 4 çarpı dx'tir. Doğru cevap B seçeneği olur. İntegral d 2x ifadesinin eşiti aşağıdakilerden hangisidir? Burada öncelikle d2x'e bir bakalım. D2x bu ifadenin diferansiyeli 2x'in türevi çarpı dx'tir ve buradan eşittir diyorum. 2x'in türevi 2 çarpı dx olur ve buna göre integralin içindeki işlem 2 çarpı dx oldu. O zaman yazıyorum integral 2dx eşit olacak. Burada da anti türevini aldığımda 2dx 2x türünden neyin türevidir? 2x'in artı integrasyon sabitinde c'yi de yanına yazıyorum ve verilen ifadenin eşiti 2x artı c olur. Eşit olan ifade c seçeneğidir. D bölü dx parantez içinde integral x üzeri 5 dx ifadesinin eşiti aşağıdakilerden hangisidir? Burada parantez içindeki ifademiz fx olsun. Buna göre d bölü dx fx ifadesi, bu ifadenin anlamı fx'in türevi demektir. Buna göre öncelikle burada parantez içindeki ifadenin integralini alıyorum. İntegral x üzeri 5 dx eşit olacak. X üzeri 5 neyin türevidir diye soruyorum. Bu da x üzeri 6 bölü 6'nın türevidir. Artı integrasyon sabiti c'yi de ekliyorum. Ve buna göre parantez içine fx demiştik. Fx fonksiyonumuzu bulmuş olduk. X üzeri 6 bölü 6 artı c. Tekrar soruya döndüğümde soruda bize fx'in türevi sorulmuştu. Fx'i bulduğuma göre yerine yazıyorum. D bölü dx fx fonksiyonumuzda x üzeri 6 bölü 6 artı c idi ve burada fonksiyonun türevi de x üzeri 5 olur ve doğru cevap D seçeneğidir. Bu soruyla integralin ilk dersinin sonuna geldik. Bir sonraki ders görüşmek üzere. Başarılar diliyorum.